Değerli izleyenler, önemli bir çağrıyla karşınızdayım. Evet, önemli bir çağrıyla karşınızdayım. Bugün Güney Azerbaycan'da ışık, güneş ayrı bir doğuyor. Bugün Güney Azerbaycan'da bambaşka bir gün doğuyor. Bugün Güney Azerbaycan'da sevinç ve tabii ki mutluluk yan yana. Bugün Güney Azerbaycan'da sevinç ve mutluluğun yanında büyük bir coşku var.
Azerbaycan,
Bugün kardeşlerimizin düğünü var. Bugün kardeşlerimiz için sevinç var. İran ilk defa, ilk defa evet gerçek ve güçlü bir ülke tarafından vuruldu. Kardeş Pakistan İran'ı perişan etti. Ve özellikle İran Türk kamikazeleri ve Türk silahlarıyla vuruldu. Güneş bambaşka doğuyor Güney Azerbaycan'da. Güneş bambaşka doğuyor Güney Azerbaycan'da. İran sarsıldı. İran ateşkes diye yalvardı Pakistan'a. Şimdi anladın mı İran, Güney Azerbaycan'a ve Azerbaycan'a saldırılarına karşı neler yapacağına Türkiye'nin verdiği kamikazelerle İran perişan oldu. Pakistan öyle bir vurdu ki önemli ve etkili bir vuruş gerçekleştirdi. Evet, bu yayında özellikle size şunu söyleyeyim. Türk akıncısı da İran'ı perişan etti. Pakistan'ın akıncılarına bakın. Pakistan'ın operatörlerine bakın. Bu güçlü duruş değil midir? Yayınıma gelen herkese sesleniyorum. Serbest Kürsü ikideki linki bu haberin. Evet, yeni kanalım Serbest Kürsü ikiye abone olacaksınız. Bu konu Güney Azerbaycan'ın bağımsızlık ateşi ve bu ateşe destek olacaksınız inşallah. İşte bu haber Serbest Kürsü ikide arkadaşlar. Evet, kanalım e, Serbest Kürsü ikide. Hemen abone olun. Serbest Kürsü iki YouTube'dan da bulabilirsiniz. Böyle iki yazıyorsunuz yanına. Bir de haberin linki burada, tıklıyorsunuz. Hemen tıklayın, izleyin. Lütfen hepinizi Serbest Kürsü ikiye çağırıyorum. Güney Azerbaycan'ın bağımsızlığı için, Güney Azerbaycan'ın ilk defa umutlandığı, İran zulmünden kurtulmak için Türk silahlarının sesini duyduğu ve bağımsızlık ateşinin yandığı anları izleyin. Evet, şu anda linki paylaştım sizlerle. Evet, Serbest Kürsü iki. Serbest Kürsü iki şu anda gördüğünüz gibi ve linki de burada şu anda, o videonun linki burada. Haber video linki burada. İsmi de Serbest Kürsü iki değerli izleyenler.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi her şey. Burada gördüğünüz gibi, burada baktığınız gibi Serbest Kürsü ikide. Hemen bekliyorum. Haydi şu anda videom orada. Gitmeniz, şu anda ben buradayım ama Serbest Kürsü ikiye abone olanlar buraya yazsınlar. Beni izleyen herkes, linki de burada. Haberi izleyip yorum yapanlar lütfen bana yazsın. Bu video haber şu anda Serbest Kürsü ikide. Bunun için canlı yayın açtım tanıtmak için. Serbest Kürsü ikiye hemen bakın, şu anda yüz dokuz kişi, yüz on kişi var. Herkesin abone olmasını bekliyorum. Serbest Kürsü'yü sevenler Serbest Kürsü ikiye abone olsunlar. Haydi kardeşlerim, Serbest Kürsü ikiye abone olun ve sesimize ses olun. Linki de paylaştım. Linki bilmeyenler evet arayabilirler tabii ki kanalın adını. Aha şu an arkadaşlar Serbest Kürsü iki şu anda karşınızda resmi gelecek. Bütün Güney Azerbaycan'ı çağırıyorum yayınıma. Bütün Azerbaycan'ı çağırıyorum. Bütün Türk dünyasını çağırıyorum. Gelin Serbest Kürsü ikiye. Serbest Kürsü iki. Haydi kardeşlerim, Serbest Kürsü ikiye gelin ve abone olun. Serbest Kürsü ikide haberin videosu burada. Büyük bir coşku var. Büyük bir heyecan var. Güney Azerbaycan bağımsızlığa koşuyor. Evet, orada videom Şeymur kardeşim. Çok teşekkür ederim. Evet, o Ümit kardeşim hoş geldin. <laughs> Evet değerli izleyenlerim, Serbest Kürsü'deyiz. Ama Serbest Kürsü ikiye geçeceğiz. Burada birçok hakkımızı tabii ki Ermeni lobisi kısıtladı. Bu sebeple yayınlarımız biliyorsunuz Karabağ'ın kurtuluşuydu. Evet, Serbest Kürsü ikiye geçelim arkadaşlar. Oraya geçince sesinize ses olacağız. Güçlü bir şekilde tabii ki bu ses bütün dünyaya ram olacak. Bütün dünyaya ram olacak. Gelin bu güçlü sese destek olun. Haydi kardeşlerim, haydi kardeşlerim, bu güçlü sese ram olun. Güney Azerbaycan heyecanlı, Güney Azerbaycan sevinçli, Güney Azerbaycan umutlu, daha da umutlu olacak. Evet, Hacı Bayram kardeş, şu anda linki paylaştım. Serbest Kürsü ikide Pakistan'ın neler yaptığını, Pakistan'ın Türk silahları ve kamikazeleriyle neler yaptığını izleyeceksiniz. Hepinizi Serbest Kürsü ikiye çağırıyorum. İran, evet Hakan Fidan'ın Azerbaycan'a saldırıyı engellediği görüşme. İran'ı uyardığımız görüşme. Çok anlamlı bir görüşmeydi ve bu anlamlı görüşme tabii ki önemliydi. Güney Azerbaycan umutlandı Sayın Cavat. Evet Sayın Ali Malkov. Abone olanlar yok mu arkadaşlar?
Serbest Kürsü ikiye abone olanlar yazsınlar. Ümit kardeşim orada geldi, abone oldu. Şeymur kardeşim oldu. Diğer kardeşlerim nerede? Serbest Kürsü ikiye neden gelmiyorlar? Evet, Kahramanov olmuştu galiba. Evet, olmuştu. Sayın Kahramanov şu anda yeni haberimizin videosu burada. Serbest Kürsü ikide. Bütün kardeşlerimi Serbest Kürsü ikiye çağırıyorum. Evet Sayın Azerbaycan kullanıcı adlı kardeşim. Kanalıma abone olanlar yazsınlar Serbest Kürsü ikiye. Evet, Serbest Kürsü ikiye abone olanlar yazsınlar. Buraya yazsınlar. Evet kardeşlerim. Güney Azerbaycan'ın bağımsızlığını işlediğimiz İran'ın Türk SİHA'ları, kamikazeleri ve F on altılar Türkiye'de yapılmıştı. Birçok F on altısı hepsi değil. Ama bir şey var ki özellikle Türkiye beraber ürettiği kamikazelerle İran'ı perişan etti. İlk defa İran Irak Savaşı'ndan sonra İsrail tiyatrosunu bırakırsak gerçek anlamda vurulduğu bir durum oldu. İran fena vuruldu. Pakistan güçlü bir ülke, Türkiye güçlü bir ülke. İran burada tutunamayacak. Evet, gördüğünüz gibi ne gelişmeler var, ne gelişmeler var. Lütfen şu linki tıklayıp bütün burada beni izleyen, şu anda yüz on altı kişi var. üç yüz kişi de izlemiş, üç yüz elli kişi de şimdiye kadar izlemiş. yüz on altı kişiye sesleniyorum. Şu linke tıklayıp Serbest Kürsü ikideki yayınımı izleyin. Veya Serbest Kürsü ikiyi arayıp bulun ve abone olun arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Hepinizi bekliyorum. Güzel bir yayın, muhteşem bir yayın sizi bekliyor. Ümit kardeşim oradaydı zaten, sağ olsun. Kahvesini de almış. Çok e, ben e, abone oldunuz mu diyorum, cevap gelmiyor. Evet Sayın Ferit, hoş geldiniz. Ferit kardeşim de oradaydı sanki. Evet, Azer, Serbest Kürsü ikiye abone oldunuz mu arkadaşlar? Serbest Kürsü ikiye abone olduk mu? Evet, Serbest Kürsü ikiye abone olup zil tuşuna basanlar. Evet. Serbest Kürsü ikiye abone oldunuz mu arkadaşlar? Bu, bu haberin videosu şu anda Serbest Kürsü ikide. Haberin linki de burada. Abone olun, zil tuşuna basın ki yayınlarımın çoğu Serbest Kürsü ikide. Ümit kardeşim biliyor. Ümit kardeşim bu konuda tabii ki gerekli bilgileri var. Gerekli durumu biliyor. Oraya neden taşındığımızı biliyor. Lütfen Serbest Kürsü iki kanalımızdayız artık. Bunu Serbest Kürsü ikideki yayınımın tanıtımı için bu canlı yayını açtım. Serbest Kürsü ikiye abone olmanız için arkadaşlar.
Evet Sayın Ramin, abone oldunuz mu? Sayın Ferit abone olmuş. Sayın İlhan Doğan abone olmuş. Çok teşekkürler. Şu anda orada haber var ve haber aynı bu konunun haberi. Linki de burada. Evet, İlhan Bey abone olmuş. Çok teşekkür ederim İlhan Bey. Sayın Ferit Bey abone olmuş. Çok teşekkürler. Abone olan kardeşlerime bir bir teşekkür ediyorum. Kardeşlerimiz bizi Serbest Kürsü ikide de yalnız bırakmadılar. Evet kardeşlerim, düşünceleriniz önemli benim için. Fikirleriniz çok önemli. Tabii ki duruşunuz önemli. Türk dünyasına verdiğiniz birlik mesajı önemli. Karabağ'ın kurtuluşundaki bu duruşunuz önemli. Evet, Fatih Gürkan abone olmuş. Ee, müsait olursan o yayını da izle Fatih kardeşim. Bunu tanıtım için açtım bu canlı yayını. Bu abone olduğun kanaldaki o yayının, bu linkteki o yayınımı da lütfen izleyin. Özellikle önemli bilgilere yer verdim. İran'a hangi silahlarla vurduğumuzu, İran'ı hangi silahlarla perişan ettiğimizi anlatılan bir yayın. Yani Türk dünyasının İran'a sus dediği gün, İran'a Güney Azerbaycan'daki zulme dur dediği gün, artık burada Türk'ün vücut bulduğu gün, Türk'ün dünyaya haykırdığı gün, Türk'ün ben en güçlüyüm dediği gün bugün arkadaşlar. Arkadaşlar, Güney Azerbaycan umutlanmadı mı? Hiç bunu hissetmediniz mi? İran'ın birkaç saldırıda nasıl sarsıldığını görmediniz mi? Yani anlayın, anlayın. Evet, Ümit kardeşim gibi kahvenizi alın ve gelin değerli izleyenler. Kahvenizi alın ve gelin ve güzelce sohbetler edelim. Çünkü burada Türk'ün herkesin gözünden kaçan bir duruşu var. Türk'ün buradaki haykırışı var. Değerli izleyenlerim, abone olanlar yazsınlar dedim, bekliyorum. Fatih Bey abone olmuş. Serbest Kürsü ikiye. Aynen aynen Ümit kardeşim, doğru. Sayın Hafiz Rızayev, selam, hoş gördük Murat abi. Hafiz Bey, Serbest Kürsü ikiye abone oldunuz mu? Maris, Mariz Ayazoğlu, aynen. Sayın Mariz Ayazoğlu, linkini atıyorum. Serbest Kürsü ikiye abone olmanızı bekliyorum. Serbest Kürsü iki. Tamam Fatih Bey, çok teşekkür ederim.
Abone olmanızı bekliyorum. Olursanız gerçekten kanalımızdaki o yararlı yayınımız bütün dünyaya yayılsın. Cemal Baskayov, selam serbest. Hayır, burası Serbest Kürsü iki değil Cemal Bey. Serbest Kürsü iki şu haber linkinin olduğu yer. Hemen alta attım. Oraya tuşluyorsunuz. Veya YouTube'dan, yani çok zorlanıyorum bunu söylüyorum. Çoğu kişi de anlamıyor, üzülüyorum. Serbest Kürsü iki yeni kanalım. YouTube'dan arama yapın. Serbest Kürsü ikide bu konunun videosu. Onu diyorum. Evet, oraya abone olacaksınız. Serbest Kürsü ikiye. Burası Serbest Kürsü iki değil. Cemal Beysiyov. Serbest Kürsü ikiye abone olursanız sevinirim. Sayın Mustafa Bey, Serbest Kürsü ikiye abone olur musunuz kardeşim? Evet, şimdiden söyledim. Serbest Kürsü ikiye abone olan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Serbest Kürsü'yü gerçekten sevenler Serbest Kürsü ikiye abone olurlar. Ve Türk dünyasına destek için herkesi Serbest Kürsü ikiye çağırıyorum. Burası Serbest Kürsü. Serbest Kürsü iki değil. Evet, yeni kanalım Serbest Kürsü iki. Abone olunuz. İşte Serbest Kürsü ikiyi YouTube'da arama yapınca bulabilirsiniz. İşte Serbest Kürsü ikinin linki. Tıklayıp abone olun ve haberi izleyin. Bu haberin videosu Serbest Kürsü ikide. Hepinizi, yüzlerce, binlerce Azerbaycanlı kardeşimi, Güney Azerbaycan bağımsız olmasını isteyen tüm kardeşlerimi Serbest Kürsü ikiye çağırıyorum. Evet, yeni kanalıma çağırıyorum. Yayınlarımız orada olacak. Şu anda burada. Serbest Kürsü iki. Evet. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Sevinirim. Şimdi ben Serbest Kürsü ikiye geçiyorum. Serbest Kürsü ikide sizlerin şu anda bu haberime, yani orada aynı bu haberin videosu var. Ben burayı tanıtım için açtım. Oradaki bu habere yaptığınız yorumları okuyacağım. İşte o videonun linki bu. Serbest Kürsü ikinin linkini tıklayın, haberi izleyin ve abone olun. Haydi Sayın Germani. Evet Germani kardeşim, sizden de evet Serbest Kürsü ikiye gelip abone olmanızı bekliyorum. Evet, Serbest Kürsü iki yazın YouTube'a, o kanalıma geçiyorum. Yeni kanalım Serbest Kürsü ikideyim. Abone olmaya gelirseniz sevinirim. Evet Ümit kardeşim, ben şimdi o kanaldayım. Yazanlara cevap vereceğim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Serbest Kürsü iki. Yeni kanalımı YouTube'dan bakın bulursunuz. Arama yapın bulursunuz.
İşte linki. Linke tuşlayıp da bu linke tuşlayıp Serbest Kürsü iki kanalını bulup abone olursunuz yeni kanalıma. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bütün Güney Azerbaycan'ı ve Azerbaycan'ı Serbest Kürsü iki yeni kanalıma şimdi geçiyorum. Oraya geçeceğim. Burayı kapatıyorum. Yani yayını sonlandırıyorum. Serbest Kürsü ikideki yayınıma sizi bekliyorum. Görüşmek üzere.